Hepinize selamlar, saygılar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bugün sizlerle birlikte. Euro Truck Simulator sıfırdan kariyer serisindeyiz arkadaşlar. Dostlar, bir müjdem var. Sıfırdan şey, dorse aldım kendime. Tırımızı yenileyip duruyorduk. Baktım olacak gibi değil. Gittim kendime bir yüz bin liralık daha kredi çektim. Şöyle hizmetlere bir bakalım bankaya abicim. Şuradaki borçlarımı görüyorsunuz. Ha, yani yapacak bir şey yok. Öderiz dedik. Çektik arkadaşlar. Evet. Ben şuradan yavaşça bir gideyim. Kendime yük bulayım arkadaşlar. Bu arada siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hatta şurada durayım abicim ben. Dostlar, yükümüzü belirledim. Şimdi yükü almaya gidiyorum. Ee, şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Trafik cezalarını kapattım arkadaşlar. Ee, sürekli online oynuyoruz. Online oynadığımız için de sıkıntı yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Onun için mecbur kapattım. Ee, şeyimiz yok. Trafik cezalarımız yok. Biz de ona göre inceden inceden gidelim. Dorsemizle, ilk do-, ilk dorsemizle, bu serinin ilk dorsesiyle yükümüzü saralım. Çok, çok aç. Sürtme ha. Hı. Carrefour'un girişi ne güzelmiş lan böyle. Değişik değişik. Evet. Artık buradan yük seçebiliyoruz kendimize. İşi al dedik abicim. Şöyle yanaşalım bakalım abicim. Tamam abicim. Motoru durduralım. Yükümüzü yükleyelim. Hadi bakalım.
Yükümüzü sardık. Hemen şöyle yük detaylarına bakayım. Ben yola çıkarken bu arada size videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz dostlar. Kullanılmış ambalaj taşıyacağız. yirmi tonluk bir yükümüz var. Toplam iki yüz on yedi kilometrelik bir yolumuz var arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar diyelim. Şunu kazasız belasız götürelim. İlk dorsemizin şerefine. doksan bin liraya mal oldu arkadaşlar dorse bana. O doksan bin lirayı kredi çekip aldık. E, bende de en son kaç para vardı? Yanlış, yani yalan olmasın. kırk bin mi? Öyle bir şey vardı herhalde ya. Ulan önde niye Renault şey var? Flaması var. Vay anasına, ben onu yeni fark ettim ha. Hmm, biri kick yedi. İnşallah öyle bir şey yaşamayız ya. Valla sıfırdan kariyer serisi çekiyorum. Ama bir de bir yandan da korkuyorum dostlar. Niye korkuyorum? Ya abi kolay değil ya. Ban yeme riskim var, şu var, bu var. Ya ister istemez sıkıntı yaşayabiliyoruz. İnşallah öyle bir şeylerle karşılaşmayız. Ya elimden geldiği kadar ban yememe, hani ban yememek için uğraşıyorum ama hatalı sollamaya falan girmiyorum. Bu arkadaşlar burada dinleniyor. Bayağıdır E T S oynamıyordum ya. Dedim benim dostlarım E T S bekliyor benden. seksene sabitlendi. Gidiyoruz. Maksimum seksen zaten arkadaşlar.
Dayıcım sana ne oluyor öyle? Ben şurada bir durmak istiyorum abi. Evet, çıkalım yolumuza gidelim. Evet dostlar, sizler nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bir gün konvoy yapalım hep birlikte. Online olarak değil de kendi sunucumuzu kuralım. Yani normal oyuna girelim. Gene böyle hiçbir şekilde şey olmasın. Mod falan olmasın abi. Herkes istediği araçla gelsin. Tatlı bir konvoy yapalım. Muhabbet sohbet güzel gider diye düşünüyorum arkadaşlar. <coughs> Yani gelirseniz beklerim. Şu kendimi bir toparlayayım. İşlerim yoğun bu aralar. Şu işlerimi bir toparlayayım. Nasipse öyle bir planım var arkadaşlar. Hem kendi ekibimden atıyorum Özgür abi olur, Keremler olur, Serhan olur. Onlarla birlikte bir ben toparlanırım. Sizler de gelirsiniz. Güzel bir etkinlik olabileceğini düşünüyorum. Muhabbet sohbet içerisinde. Ey yavrum be, buralardan bu kadar hızlı gidebilmek var ha. Gel dayıcım gel. Yavaş yavaş. Adana ha. Herif tepemize çıkacaklar ki döneceğim derken. Dönemiyor. Niye o kadar hızlı gelirsiniz abicim, anlamam ki ben ya. Buralar bu kadar boş olmak, yani boş olduğunu görmek garip geldi bir an. Şimdilik Tırsan'ın dorsesini aldım. Bütün dorseleri denemek istiyorum. Ama tabii bunların hepsi ayrı ilave para. Onun için zamanla olacak şeyler. Hemen birden olabilecek bir şeyler değil. Ee, bu dorseyi şoföre verip kendime ayrıyetten bir tane daha dorse alabilirim. Şeyi bulamadım. Kupada şey dorsede kupanın renginde skin çıkmıyor. Raven'in D L C'sini satın almıştım en son. O skin çıkmıyor abi.
Niyeyse çözemedim. Acaba dedim dorseden kaynaklı mı? Hani tırsanın dorsesinde pek seçenekler olmuyor ya. Acaba dedim ondan kaynaklı mı ama bilemiyorum. Ee, diğer dorselerde de denemek lazım. Nasıl olduğuna bir bakmak lazım. Ona göre güzel bir dorse yapmak istiyorum kendime. Hatta şey olsa, single'da oynuyor olsak, e, ne, ne olabilir misal? Hani dorse modları bulunabilir. Işık modları falan. Onlardan kullanabilirim bence. Gaza geldik, solladık adamı. Ama sinyalimi falan verdim. Bak kornama falan bastım. Şimdi kimse kalkıp da bana şey diyemez. Neydi onun adı? Ee, hatalısın diyemez. Evet, burada biraz dengesiz girmiş olabilirim canım. Ha, yalan söyleyemem şimdi. Özlemişim tır sürmeyi. Ne oluyor lan orada? Abicim boş yolda gene mi gar kargaşa oldu burada ya? Sen uçtun gittin oraya. Sollamaya mı çıktıydı acaba? Olabilir. Şuradan döndük gidiyoruz. Sorry. Aranızda anlaştıktan sonra bence problem olmaz ya. <clears throat> Yani bu saatten sonra da pek şey kalmaz gibime geliyor. Neydi onun adı? Trafik olmaz gibime geliyor. Çıktık çünkü. Geçen bizim ekip çok güzel bir yolculuk yaptı abi. İstanbul'dan promo şeye gittiler. Kirkenes'e indiler. İstanbul'dan Teore'ye kadar. Bir de e, ara yollar kullandılar. Değişik yollar. beş bin kilometreye yakın yol yaptılar. Ama maalesef ki ben o etkinliğe dahil olamadım. Yapacak bir şey yok dedik. Maalesef ki denk gelmedi. Ama istiyorum ya. Şöyle siz, sizlerle birlikte özellikle güzel bir etkinlik yapmayı istiyorum.
Ya bu ara gene kanalıma bir ufak bir saldırı mı var artık, ne diyeyim, öyle bir şey diyeyim yani, saldırı diyeyim, başka bir şey gelmiyor ki aklıma benim. Abi hiçbir şekilde izlenme falan çoğaltamıyorum. Ama inadım inattır. Bırakmayacağım. Şu an saat gecenin üç kırk arkadaşlar. Ben video çekmeye çalışıyorum. Sabah işe gideceğim. Elimden geldiği kadar size içerik çıkartmaya çalışıyorum. Yarın bir gün okullar açılınca okula giden arkadaşlarımız nasıl bir yol izlerler bize destek olmak için bilemiyorum. Ama önceliğiniz okul olsun arkadaşlar. Bizim videolarımızı illaki bir gün izlersiniz. Yani izlemezseniz de pek bir şey kaybetmezsiniz. Önceliğiniz okul olsun. Okuyun, büyük adam olun. Espri yaptı balkabağı. İşin şakası bir yana, hiçbir oyun, hiçbir video, hiçbir insan sizin geleceğinizden önemli değil arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben bunu söyleyince de ya biz okumuyoruz falan demeyin. Ben okuyan arkadaşlarımıza uyarıda bulunuyorum. Okuyun abicim. O dirsek o masanın üzerinde çürüsün. Elleme. Allah Allah, niye offline'a düştüm ben? Aa. Lan ne güzel online online gidiyorduk. Niye offline indik biz? Neyse, yükü bırakayım. Onu da araştırırım. <laughs> Ne güzel yanaştım lan öyle. Dorsayı boşaltalım. Mükemmel bir yük. Evet.
Hmm, benim internetim gitmiş arkadaşlar. Evet. Şu anda bağlantı koptu yan tarafta. Yan ekranımda oradan anladım. İnternetim gitmiş sağ olsun. Altyapı kaynaklı problemimiz var diyorlar. Çıkıyorlar işin içinden. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni dorsemizle ilk yükümüzü atmış bulunmaktayız. Hayırlı bir hayırlı uğurlu olsun alırım arkadaşlar yorumlara. Kendinize çok iyi bakın. Benden buraya kadar ya, yoruldum artık. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın. Görüşmek dileğiyle.